İstemiyor.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kartlarımızı aldık. Şu an düzenlediğimize göre öyle süper silahlar var. Çok pardon.
Bir tane daha Messi çıktı.
Maradona'mız var. Bir de şu hologram kartımız. Böyle kutulardan alınan böyle hologram kart. Arkadaşlar, bütün şeylere bakın. İlk Molina. Molina bakalım. 22 euro, 81 güç, 24 yaş. Mücadelesi 88, hız 92, boy 1.75. Birinci gitti. Dumfries. Şöyle 28 milyon. Bu arada orta saha, orta saha, orta saha sağ diyor. Hollandalıymış. 28 milyon euro. Bunları göreceksiniz. Size zaman tanıdım. Gonçalo Ramos. Portekiz'de. Bunu da size bir zaman ayırayım. İncelediyseniz hemen diğerine geçelim. Diğeri de Maradona. Şöyle Maradona. Evet. Baktınız mı? Tamam. Sıradaki Benzema. Bunları bana mı veriyor? Tamam. Bu arada bunlar aynı olduğu için bakalım aynı mı? Evet, aynıymış. O yüzden bunları bir kenara koyalım. Benzema inceleyin bakalım. İnceleyin, inceleyin, inceleyin. Herhalde oldu.
Baba.
Hollanda Manchester City'de oynayan Natkur Ate. Hızını, şutunu, pasını, böyle defansın gücünü, drink falan öğrenin. Defans merkezde oynuyormuş.
Şimdi sıradaki kartımız Ruben Neves. Şöyle Portekiz Al Hilal'de oynayan işte var. Bütün hepsine bakın. 8 yıldızı varmış. Alalım. Sıradaki Akurdian Camavinga. Camavinga 9 yıldızlıymış. Neden? Çünkü çok ünlü oldu artık Camavinga. Sırada arkadaşlar bu arada şöyle bir şey geldi. Acaba bunun arkasında kim var? Vinicius. Bu neydi? Dayot Upamecano. Yıldızı 8, 60 milyon euroya sahip olmuş. Arkasında ne bulunan olan bilmiyorum. Ama Eder Militao. Bak Eder Militao 70 milyon euro kazanıyormuş. Hızına, şutuna, pasına, böyle defansına, gücüne falan. Bakın 9 yıldız defans merkez. Bakıyoruz. Santrafor. Liverpool'un santraforu. Firmino. Firmino. İşte Brezilya. Kaç milyon eurosu? Güç, yaş, mücadele, hız, boyuna bakın. Baktınızsanız. Hemen diğeri. Bukayo Saka. Saka göstermemiştim. Hepsine bakın, 100 milyon euroya sahip.
Casemiro, Camarato, Chiquimito.
Evet. <laughs> 100 final Haaland'ımız. Oh.
Arkadaşlar o Ronaldo Pele.
Ve arkasında Mauro Icardi.
Arkadaşlar o Pele, Maradona sonra Ronaldo gibi kartları ben hediye ettim.
Yok, Ronaldinho bende vardı zaten.
Ronaldinho demedim sana. Zaten Ronaldo dedim.
Icardi var. 19 milyon euroya sahipmiş. Maşallah. E biz de öyle alalım. Biz neden? O Cezayirli geliyor. Al Hali. Arkasında Arda Güler. Arkasında Arda Güler, önünde Riyad Mahrez.
Luka Modric sıradaki kartımız. Herkes biliyordur zaten. Herkes de vardır. Bu sefer çok yıldız bir oyuncumuz geliyor. Arkasında da yine Mauro Icardi. Yıldız oyuncumuz geliyor, geliyor, geliyor. Ve Sony. Böyle Sony. Avusturya'dan alınan David Alaba. 8 yıldızı varmış. Arkasında da Ronaldo, Cristiano Ronaldo %100 final. Ruben Dias, Portekiz, Manchester City 8 yıldızını almış, hem de hologram kart. Arkasında tabii ki hologramlı seri yani Vinicius ve önünde Ruben Dias. Yıldız oyuncumuz geliyor yine. Evet, 110 milyon euroya sahip olan Bellingham'a biliyorsunuzdur. Jude Bellingham. Valencia'ya bakıyorum. Valencia'yı herkes biliyordur. Yine Valencia geldi. Platini. Şöyle bir inceleyin. 99 yeteneği varmış bu arada. Hiç söylemiyorum. Değil mi? Augero geliyormuş. 94 ile. Bukayo Saka'yı gösterdik. Cristiano Ronaldo. Bunu arkadaşımdan takas olarak aldım. 97. Biraz hapşurdum. Adana'dayız bu arada. Kim geldi bakalım. Fransalı Manu Kone. 7 yıldızı varmış. Geçtik. Luka Modric geldi yine. Lewandowski. Bende var. Polonya, Santrafor ve yeteneği 97 Lewandowski. Ronaldinho geldi. Bu Şöyle arda arda Brezilyalılar geldi. Pele, Ronaldinho, Ronaldinho, Pele. Bunları görmeniz zaten var. Marcus Thuram. Neredeymiş lan? Bu hiç bilmediğim bir takım. Geçeceğim ya. Of. Crespo. Santrafor Arjantin 90 yetenekmiş. Son kartımız Ivan Perisic. Şöyle gördünüz. Arkadaşlar, bu videolarının bayağı tam gelsin istiyorsanız bana abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.